Aslanım, kabus gibi bir hayatım oldu. İşkence. Evlendikten 3 gün sonra şiddetle tanıştım. Evde o kadar yalnızdım ki duvarlar üstüme üstüme geliyordu. Eve bir şeyler almak için dışarı çıktım. Gerçi dolap doluydu ama gene de ihtiyaçlar vardı. Eve geldim, patates yemeği yaptım. Akşam Hakan işten geldi saat 8 gibi. Patates yemeğini görünce sen dışarı mı çıktın diye bana elinin tersiyle vurdu. Sen İstanbul'a geldin, gezmelere mi çıktın diye beni aşağıladı. Bir tokat attı bana. Çok ağırdı aslanım. Çok ağırdı.
Evliliklerinde şiddet gören kadınlar bir gün şiddetin biteceği düşüncesiyle evliliklerini sürdürmeye devam ederler. Oysaki şiddet dozu her defasında artarak devam eder. İşte Hatice Hanım'da da gördük. O bir de üstelik bir çocuk dünyaya getirmiş. Evdeki şiddetin bitmesi, işlerin yoluna girmesi için bunu yapmış. Olmuş mu? Hayır. Şiddet artarak devam etmiş. Hem cinslerime sesleniyorum. Şiddete kayıtsız kalmayın.
Evlendiklerinin 3. günü falandı galiba. Bir ağlama sesi duydum. Çok şaşırdım, irkildim. Ben dedim ki evde herhalde olumsuz bir şeyler oldu. Kötü bir haber aldı, bu kadar ağlıyor. Meğersem kötü olan şey gördüğü şiddetmiş. Bunu sonradan öğrendim. Ertesi gün merakla kapısına gittim. Acaba ne oldu diye. Hatice'ye sordum ama Hatice'nin yüzü, gözü şişti. Dayak yemiş. Çok üzüldüm. Yanakları şişti ve gözleri mor mordu. Gözlerinden bana yardım et diyen ifadeyi görüyordum ama ağzından hiçbir laf alamıyordum.
2 gün sonra yüzümdeki morarma falan gittikten sonra Serap'ın yanına gittim. Anlattım. Ama bana dedi ki yani olur böyle şeyler. Yediğin önünde, yemediğin arkanda dedi. Hayatımın şokunu o zaman yaşadım. Teyzem beni anlar, bana sahip çıkar diye düşündüm ama teyzem de beni anlamadı. Evden ayrılmamam gerekiyormuş. Eşime haber vermeliymişim. Haber vermediğim için hatalıymışım. Eşim bir de beni böyle cezalandırdı. Ben de cezamı böyle ödemişim. Bu söylenecek laf mı Aslı Hanım?
Annenizle konuştunuz mu?
Annemi aradım ama beni dinlemedi bile.
Kızım artık sen kadın oldun. İşte kocanın sözünü dinleyeceksin, kocanın sözünden çıkmayacaksın. Ona derse o deyip beni savuşturdu. Beni dinlemedi bile Aslı Hanım.
Peki şiddet Hatice Hanım devam etti mi?
Şiddet hiç evden eksik olmadı ki. Ben ne zaman bunu Serap'la anneme anlatsam hep beni kusurlu buldular. 2 kere kolum kırıldı. Birinde düştüm dedim. Birinde kapı kolu çarptı dedim. Ayak bileğim çıktı, yolda düştüm dedim. Yani anlayacağınız Aslı Hanım, kan kustum, kızılcık şerbeti içtim.
Hiç düşünmediniz mi birinden yardım almayı?
Yok, hayır düşünmedim. Çünkü yardım istesem başıma neler geleceğini bilmiyordum. Defalarca Serap'a söyledim. Yani teyzeme söyledim ama beni dinlemedi. Sen hatalısın dedi. O hep Hakan'ı tuttu. Çocuk yaparsan düzelir dedi. Hakan sana bağlanır dedi. Ben zaten Hakan'ın bana bağlanmasını istemiyordum. Ben ondan kurtulmak istiyordum. Ama gidecek yerim yoktu.
Hatice Hanım, abilerim var dediniz. Onlarla konuşsaydınız. Belki onlar size yardım ederdi.
Hangi abimden yani yardım isteyeceğim ki? Bir keresinde büyük abimi aradım. Yani telefonlarımı bile açmıyorlar. Yani küçük abim telefonumu hiç açmıyor zaten. Büyük abimi aradım, yengem çıktı. Anlattım derdimi. Tamam ben söylerim dedi ama nafile. Söylememiş. Diğer abim de kızım abartma. Sen zaten her şeyi abartıyorsun. Geri gelmek istiyorsan da geri gelemezsin dedi. Yüzüme telefonu kapattı. Evden kaçmayı düşündüm. Hayatıma son vermeyi bile düşündüm. Ama veremedim. Çünkü hamileydim.
Hatice bunları size söylemez ama ben size söyleyeyim. Hatice sadece eşinden değil, oğlundan da şiddet görüyordu. Düşünebiliyor musunuz bunu? Hem kocasından hem oğlundan. Nasıl insan bunu vicdanen yapabilir bir kadına hem de öz annesine?
Evlendikten bir sene sonra 91 yılında Gökhan dünyaya geldi. Ama hiçbir şey düzelmedi. İsmet abiyle Serap abla yani teyzem bize geldiğinde Gökhan'ı seviyorlardı. Beni hiç görmüyorlardı. Çünkü Gökhan erkek çocuktu.
Ben resmen evde yoktum. Her şey o erkek çocuktu. Sadece gece Gökhan ağladığı zaman Hakan çocuk neden ağlıyor diye soruyordu. İşte anne olacaksın, git sustur çocuğu diyordu. Ne isteği varsa karşıla diyordu. Tabii bir de Hakan'ın istekleri vardı. Her şeye yetişmem gerekiyordu. 1996'da da İnci doğdu. İnci doğduktan sonra şiddet daha çok arttı. Çünkü ben Hakan'a bir kız çocuğu vermiştim. Erkek adamın erkek çocuğu olur diye geziyordu ortalarda Hakan. Ona kız çocuğu verdiğim için şiddet daha çok arttı. Zaten hep öyle davrandığı için Gökhan da babası gibi oldu.
Nasıl yani?
İnci 2 yaşındayken ağladığı için Gökhan gidip onu boğmaya çalıştı. Yani 2 yaşındaki çocuk ağlayabilir değil mi? Ama Gökhan 7 yaşında kardeşine şiddet göstermeye başladı. Okuldan da sürekli şikayet geliyordu. Yani kantinde çıkardığı kavgalar, arkadaşlarının arasında çıkardığı kavgalar. Gökhan'da da bu şiddet hiç bitmedi. Gökhan okuldan atılacak oldu. Hakan'la beni okula çağırdılar. Müdür istemediklerini söyledi. Hakan özür diledi ve Gökhan'ın kaydını başka bir okula aldı. Eve geldik. Sen bir de kadın olacaksın, doğru düzgün çocuk bile yetiştiremiyorsun dedi. İşte o gün benim bacağımı kırdı.
Hatice evine sahip çıkamıyordu. Ne çocuklarına sahip çıkabiliyordu, ne evine bakabiliyordu. Gökhan onun bu sorumsuz tavırları yüzünden okuldan atılacaktı yavrum. İnsan çocuğuna şöyle güzel bir terbiye verir değil mi? <laughs> Ama nerede? Senin yapacağın bütün gün evdesin. Çoluğuna çocuğuna bakacaksın. Evine bakacaksın. Senin eşin bütün gün çalışıyor. Sabahını, gündüzünü, gecesini karıştırıp da çalışıyor. Senin yapacağın sadece evine sahip olmak, çoluğuna çocuğuna sahip olmak, çocuğunu adam gibi yetiştirmek. Ama nerede?
Belliydi ya zaten böyle olacağı. Eğer biz çocukları sahiplenmeseydik ikisi de kaybolup giderdi.
Peki eşiniz neden vefat etti?
Yani çok şiddet vardı Aslı Hanım. 2008 Ocak ayıydı. Gökhan işten yeni gelmişti. Sonra gelir gelmez yemek ne var? Açım. Bana hemen yemek hazırlayın dedi. Bir anda bağırmaya çağırmaya başladı.
Aslı astık, kestiği kestik bir çocuktu. Kime çektiğini düşünmenize gerek yok.
Aynı babası. Annesine her zaman şiddet uygulamıyordu ama kardeşi ondan çok çekti.
Gökhan 17, İnci 12 yaşındaydı. Ben yemek hazırlarken Hakan içeri girdi. Gökhan'ı görünce neden eve erken geldin? Bana bak, işi falan bıraktığını söyleme sakın bana diye söylenmeye başladı. Sana mı hesap vereceğim? Ne soruyorsun? Ben evlenecek yaşa geldim diye o da ona cevap verdi. Baba oğul aralarında tartışmaya başladılar. Hakan sinirliydi. Bunu ben görüyordum ama Gökhan görmüyordu. Sonra Hakan sen bana mı laf ediyorsun lan dedi. Gökhan'a bir sürü laf söyledi. Küfürler etti, ağza alınmayacak sözler söyledi. Yani onu tetikledi. O da benim anama sen küfür edemezsin dedi. Üstüne yürüdü.
Olay evin tam olarak neresinde oldu?
Ben Gökhan'ıma salata yer diye salata yapıyordum. Hakan geldi. Çocuğa bir yumruk attı. Çocuk ayaklarımın altına serildi. Ona yardım edeyim derken ondan nasibimi ben de aldım. Ben de ocağın öbür tarafına yığıldım. Gökhan kendini toparladı. Benim salata yaptığım bıçağı aldı. Babasının üstüne koştu. Hakan Gökhan'a erkek misin sen diye bağırdı. Gökhan da gitti babasının karnına bıçağı sapladı. Hakan acıyla daha çok bağırmaya başladı. <laughs> Yavrum Gökhan'ın da gözü dönmüştü. Sanki karşısında babası yok, başka biri var. Bıçağı Ben oğlum yapma dedim, yapma dedim ama karışamadım, korkuyordu. Yani evladıma da bir şey olsun istemedim. Nasıl bir duygudur, nasıl bir histir anlatamam size Aslı Hanım. Ona yapma derken bana dönüp bir bakışı vardı. Sanki beni de bıçaklayacaktı. Çok korktum. Tam İnci'nin okuldan gelme saatiydi. Gökhan hiçbir şey olmamış gibi bıçağı babasının üstüne bıraktı gitti. O anda apartmandan bir ses geldi. Abi nereye gidiyorsun diye İnci'nin sesini duydum. Ne yapacağımı bilemedim. İnci eve girse babasını o şekilde görecekti. Hemen kapıya koştum. Komşum Melia. O da kapıdaydı. Ona ambulansı arar mısın dedim.
Bir gün evde oturuyordum.
Televizyon falan izleyip çocukların gelmesini bekliyordum. Sonra birden Gökhan'ın sesini duydum. Sert bir sesle her zamanki gibi annesine bağırıyordu. Yemeğim nerede diye. Hatice o bağırışmalara o kadar alışıktı ki hiç sesi çıkmadan işini yapıyordu. Fırtına içinde kalmış bir bina gibiydi, biliyor musunuz? Sonra Hakan'ın eve geldiğine şahit oldum. Ondan sonra bir sesler yükseldi. Baba oğlu münakaşa ettiklerini duydum. Kavga o kadar büyüdü ki sesler apartmandan taştı, bütün mahalleye duyuldu. Gökhan'ın sen bana karışamazsın dediğini duydum. Sonra çığlık sesleri yükseldi. Kapıya gittim, kapıyı açtım. Bir baktım Gökhan elinde bıçakla. Beni görünce elindeki bıçağı heyecanla benim kapıma doğru attı. Sonra Hatice geldi, yerden kanlı bıçağı aldı. Bana bakaraktan ambulansı ara dedi. Bana sorsanız Hatice bir şey yapmadı. Çünkü ben Gökhan'ın elinde bıçağı gördüm. Bunu herkese anlattım ama kimse beni dinlemedi ki.
İnci'yi kucakladığım gibi koştum. Gidebilecek tek bir yerim vardı. Ancak Serap'a gidebilirdim. Gittim, Serap'a teslim ettim.
Teslim etmek?
Kızım da 12 yaşındaydı. Kime bırakabilirdim ki? Yakında oturan tek Serap vardı. Ona bıraktım. Ona dedim ki, kızım, teyzene de ki, annem çok kötü bir şey yaptı. Yapacak hiçbir şeyim yoktu. Çocuklarımı düşünmem gerekiyordu. Evlatlarımın başını yakamazdım. Zaten olan olmuştu.
Gökhan ama?
Gökhan değil. Eşimi ben öldürdüm. Bu böyle bilinsin istedim.
Peki sonra ne yaptınız?
Sonra eve geri döndüm. Her yerim kan revan içinde. Ne yapacağımı bilemedim. Meliha bana öylece bakıyordu. Ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. Evin kapısı zaten açıktı.
Apartmanda toplananlar olmuştu. Ben elime bıçağı aldım. Bıçağı iyicene tuttum. 5 dakika içinde hem polis hem ambulans geldi. Polisler beni salona oturttu.
Apartman her yer kıpkırmızıydı. Merdivenlerde Hatice'nin ayak izleri gözüküyordu. Gelen polisler Hatice'yi bir odaya koydular. Sonra Hatice'nin olayı ben yaptım dediğini duydum. Ne derseniz deyin, annelik işte. Oğlunu koruyordu sonuçta anne olarak. Polisler onu götürürken yüksek sesle Meliha abla ben yaptım demesini hiç unutmayacağım. Ben onun zaten bakışlarından anlamıştım. Meliha abla sen bir şeyler gördün ama sakın söyleme diyordu. Resmen benim susmamı istiyordu. Polisler beni şahit olarak yazdı. Ben de bildiklerimi size anlattığım gibi anlattım onlara. Ama ne yazık ki Hatice ben yaptım dediği sürece kimse beni dinlemedi. Ve anlayacağınız bir anne oğlunu korudu. Bunun sonucunda da 15 yıl içeride hapis yattı.
Bizler Meliha Hanım'la konuştuk. Şimdi sizin anlattıklarınızla onun anlattıkları arasında bazı farklar var.
Aslı Hanım, öyle söylemek zorundaydım. Gökhan daha 17 yaşındaydı. Onun daha yaşayacağı çok yıllar var. Gençliği vardı. Ben onun başını nasıl yakarım Aslı Hanım?
O zaman anlıyorum ki siz biraz yanlış ifade verdiniz.
O işin cezası vardı. O cezayı ben çektim ve bitti. Şimdi tek isteğim oğlumla kızıma kavuşmak Aslı Hanım. 15 yıl yalnızlık çektim. Kimsem kalmadı. Ben hapishanedeyken önce annem sonra babam vefat etti. Müdür bana gözetimle izin verdi. Annemin babamın cenazesini uzaktan izledim. Hatta üstüme yürümek isteyenler oldu, jandarma engelledi. Biz burada katil istemiyoruz diye bağıranlar oldu Aslan. Bu anlattıklarımı her gece rüyada görüyorum. Geceleri uyumak bile artık çok zor geliyor.
Sürekli birileri bana kızıyor, beni aşağılıyor. Tek bir isteğim var, o da kızım İnci ile oğlum Gökhan'a bir kere sarılmak Aslı Hanım. İnci ile Gökhan bu hayatta benim tek bağlantım. Onlar dışında benim kimsem kalmadı Aslı Hanım.